Başkanım nasılsın? Ay, seni görmek ne güzel.
Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, yirmi altı Eylül'deki Büyük Kurultay öncesi Bolu'da gerçekleşen örgüt oylaması sırasında partilileriyle bir araya geldi. Programa Türkiye Değişim Partisi Genel Başkan Yardımcısı Maksut Beykoz ve Yavuz Ak, Türkiye Değişim Partisi Bolu İl Başkanı Mithat Eser ile partililer katıldı.
Gelecek Partisi. Sağ olasın. Sizleri gördük, daha iyi oldu. Sağ olasın.
Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, Büyük Kurultay için kentleri gezmeye başladı. Sarıgül, Genel Başkan adayını belirlemek için temaslarda bulunduğu ziyaretler kapsamında Bolu'daydı. Burada basın toplantısı düzenleyen Sarıgül, Türkiye demokrasisi tarihi için son derece önemli bir gün olduğunu vurguladı.
Bugün Türkiye'mizde demokrasi için son derece önemli bir adımı atıyoruz.
Mustafa Sarıgül, Türkiye Değişim Partisi'nin Türkiye için demokrasi tarihinde bir ilki gerçekleştirdiğine de dikkat çekti.
Bugünü tarih sayfalarına kaydediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti demokrasi tarihinde ilk defa bir siyasi partinin genel başkanını partiye kayıtlı üyeler seçiyor. Bu barış adına, özgürlük adına, oylara verilen değer açısından, oylara verilen kıymet açısından da son derece önemlidir.
Sarıgül, partisinde delege sistemini kaldırdıklarını da ifade ederek partiye kayıtlı üye ve vatandaşların oyuyla iktidar olmak istediklerini söyledi.
Bugünden itibaren Türkiye'de delege ağalığı sistemine son veriyoruz. O delegelerin nasıl seçildiğini, o delegelerin hangi şartlarda, hangi koşullarda seçildiğini biz çok iyi biliyoruz. O delege ağalarının oyunlarını bozuyoruz. Ankara'ya giden o delegelerin hangi otellerde nasıl ağırlandığını, genel başkanı, parti meclis üyelerini, genel başkan yardımcılarını o delegenin, o delegelerin nasıl seçtiğini biliyoruz ve bugünden itibaren Türkiye'mizde delege sistemini kaldırıyoruz. Delege sistemine son veriyoruz.
Sarıgül, genel başkan koltuklarının zaman tüketme değil, hizmet üretme yerleri olduğunu da altını çizdi. Partisinde demokrasi açısından bayram yaşandığına da vurgu yaptı.
Bolu'da bugün Türkiye'nin bütün Türkiye Değişim Partisi il ve ilçelerinde oy kullanan üyelerimiz yarın diyecekler ki evet, Genel başkanların parti üyeleri tarafından seçilmesi sistemini ilk önce biz başlatmıştık ve biz ilk oy kullananlardanız. Türkiye Değişim Partisi'nin anayasasında bu yazıyor ve Genel Başkan partisini iki genel seçim iktidara taşıyamıyorsa görevi gençlere bırakıyor. O nedenle o da bizim olmazsa olmazımızdır. Çünkü genel başkanlık koltukları zaman tüketme yeri değil, hizmet üretme yeridir. Türkiye'mizde yepyeni bir gün, demokrasi tarihinde bugün bir ilke imza atıyoruz. Türkiye demokrasi tarihi yazılırken bugün mutlaka yazılacaktır.
Mustafa Sarıgül'ün açıklamasının akabinde kurultay öncesi genel başkan adaylarını belirlemek için sandığa gidildi. İl Başkanı Mithat Eser oyunu kullandı. Sarıgül daha sonra Ankara'ya gitmek için Bolu'dan ayrıldı.
Değerli arkadaşlarım, il başkanımız oyunu kullanıyor.